Karma inancının iddiasına göre her insan yaptığının karşılığını bir sonraki hayatında alır. Elbette ki bu bozuk mantıkta reenkarnasyon inancının bir ürünüdür. Ölümden sonra tekrar yeni bir dünya hayatına dönmek söz konusu olmadığı için bu mantıkta gerçek dışıdır. Gerçekte ise her insan ölümünden sonra hesap günü geldiğinde diriltilecek ve dünya hayatında yaptıklarından sorgulanacaktır. Bu sorgulama sırasındaysa hayatı boyunca her yaptığı, her konuştuğu ve her düşündüğü tek tek önüne gelecek, eline verilen kitapta hiçbir şey eksik bırakılmayacaktır. Yani iyi ile kötünün dünya hayatı boyunca yaptıklarının karşılığını tam olarak alacakları zaman hesap günüdür. İnsanların tüm dünya hayatından sorgulandıkları bu hesap gününde hiçbir insan en küçük bir haksızlığa dahi uğratılmadan yaptıklarının karşılığını görecektir. Bizse kıyamet gününe ait duyarlı teraziler koyarız da artık hiçbir nefis hiçbir şeyle haksızlığa uğramaz. Bir hardal tanesi bile olsa ona getiririz. Hesap görücüler olarak biz yeteriz. Allah'ın varlığına inanan, aklı ve vicdanıyla düşünen her insan, adaleti sağlayanın, her insana dünya hayatı boyunca yaptıklarının karşılığını eksiksizce ödeyenin, batıl karma inancı değil, her şeyi her an gören, herkesin en gizlisini bilen, üstün ve güçlü, tüm evrenin hakimi olan Allah olduğunu bilir. Allah, birçok ayetinde iyiliklerin ve kötülüklerin karşılığını eksiksiz olarak verenin kendisi olduğunu bildirmektedir. Kim bir iyilikle gelirse artık kendisine daha hayırlısı vardır ve onlar o günün korkusuna karşı güvenlik içindedirler. Kim bir kötülükle gelirse artık onlar da ateşe yüzü koyun atılır ve onlara yaptıklarınızdan başkasıyla mı cezalandırılıyorsunuz denir.
Adaletle hüküm verilebilmesi için o insan ve olaylar hakkında görülen ve görülmeyen tüm detayların bilinmesi gerekir. Örneğin bir insanın bir davranışı hangi niyetle yaptığı, kimsenin görmediği yerlerde ve zamanlarda ne düşündüğü ve ne yaptığı gibi her şey bilinmeli ve ona göre karar verilmelidir. Her şeyi bilen, görülmeyeni görense sadece Allah'tır. Bu nedenle insanlar arasında mutlak adaletle hükmedecek olan yalnızca Allah'tır. Kendilerine yol gösterici olarak hak olan din dışında karma inancı gibi batıl kanunlar, kurallar, efsaneler seçenlerse çok büyük bir yanılgı içindedir. Onlar peşinden gittikleri inancın insanlar arasında adalet dağıtmaya, insanları tekrar dirilterek onların yaşamlarını belirlemeye güçleri olmadığını göz ardı etmektedirler. Bu kişiler bilmelidirler ki insanların tek yaratıcısı, hüküm ve hikmet sahibi olan Allah'tır. Bizim sizi boş bir amaç uğruna yarattığımızı ve gerçekten bize döndürülüp getirilmeyeceğinizi mi sanmıştınız? Hak melik olan Allah pek yücedir. Ondan başka ilah yoktur. Kerim olan arşın Rabbidir.